Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin hayranı çok arkadaşlar. Onun e, yabancı ülkeden görmeye gelmiş olanlar var. E, ve bugün Gökberk Demirci fan sayfalarının birinde bir paylaşım yapmış. Bildiğiniz gibi kendi sosyal medya hesabından hiçbir paylaşım yapıyor. Arkadaşlar e, arka, e, bana olan sevginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim diye Gökberk Demirci paylaşımı yapmış. Son zamanlar arkadaşları ve hayranları onu görmeye gidiyor arkadaşlar ve Gökberk Demirci her biri hayranıyla, arkadaşıyla fotoğraf çektirmiş ve fan sayfalarında paylaşıyor. Herkese teşekkürünü bildirmiş. Gerçekten Gökberk Demirci bu aralar yalnız bırakmadılar ve ona destek oldular arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun.